Merhaba. Şimdi e, Unity'nin kendisine ait metotları vardır. E, bunlardan en çok bilineni işte Start, Update, Fixed Update, Late Update, Awake gibi metotlardır. Şimdi bu metotlardan Awake ve Start metodunu anlatmaya çalışacağım. E, bir tane boş bir üç D projesinde bir tane küp, küp oluşturdum. Burada bir tane C Sharp script ekliyorum. İsmini deneme dedim. Scriptimiz oluşsun. Ve sonra kübümüze geldim. Deneme adlı scriptimizi kübümüze verdim. Bakın burada. Şu an scriptimizi çalıştıralım. Çalıştı. Şu start fonksiyonu kalsın. Delete'i silelim. Şey, update'i silelim. Şimdi iki tane fonksiyon vardır. İlk başta onları göstereceğim. Void Awake ve void Start. Şimdi e, bu iki fonksiyon da bir obje sahnemizde varsa oyun başladığı anda e, hani bir objemiz sahnemizde girdiği anda ya da oluşturulduğu anda ya da mesela, mesela şu anda sahnemizde var, oyun başladığımızda bu obje, objemizde aktif hale geçecek. Aktif hale geçtiği zaman e, ta ki o obje yok oluncaya kadar Awake ve Start metotları birer kez çalışır. <clears throat> Ama e, Awake uyanmak demek, Start başlamak demek. İsminden de anlaşılacağı gibi ilk önce Awake çalışır, sonra Start çalışır. Şimdi ilk başta onları görelim. Mesela debug nokta log'la Awake çalıştı. Start'a da debug nokta log'la buna da Start çalıştı yazalım. Şimdi e, ilk başta Awake ve Start çalışacağı için e, biz bu e, oyunumuzu çalıştırdığımızda konsol ekranımızda e, ilk önce Awake'in sonra Start'ı mesajları vermesini bekliyoruz. Bir saniye. Şeyde kalmış. Maximize on Play'de kalmış. Tekrar çalıştırıyorum. Zaten bakın burada çalıştı. Bakın çalıştı. İlk önce Awake çalıştı. Sonra Start çalıştı. Peki e, her ikisi de çalışıyorsa e, neden böyle bir şey yapmışlar? Ne gibi e, bir amaç gütmüşler diye düşünebiliriz. E, Awake metodu Biz bu şeyimizi, o objemiz girdiği anda script, şimdi ilk başta şeye bakalım. E, scriptimize bir bakalım. Bakın script şey, o küpümüze bakalım. Küpümüzü e, disable ediyorum. Bakın silinmedi, sadece disable ettim. Bakalım bizim metodumuz çalışacak mı? Bakın çalışmadı. Peki küpümüzü aktif hale getiriyorum. Objemizi aktif hale getiriyorum. Ama scriptimizi de aktif hale getiriyorum. Şimdi bir bakalım. Bakın bu sefer de e, scriptimiz deaktif olmasına rağmen awake metodumuz çalıştı. Yani awake metodunun o zaman şöyle bir anlamı ortaya çıkıyor. E, oyunumuz başladığında e, biz ilk başta bu, çünkü bu scriptimiz bizim şu an deaktif ama kod içerisinden biz bu scriptimizi aktif hale getirebiliyoruz. Ee, ilk başta bu scriptimizi mesela oyun gereği aktif hale getirmek istemiyoruz. Ee, peki Awake niye çalışıyor? Awake çalışmasının sebebi şu. Ee, mesela bu küpümüz farz edelim ki kameramızın gördüğü açının dışında bir düşman olacak. Biz ilk başta bu, bu küpümüzü hazırlayabiliriz. İşte mermi sayısını verdirebiliriz, canını verdirebiliriz ya da bazı özellikler varsa onları verdirebiliriz. Sonra start'ta da o, scriptimizi aktif hale getir, getirdikten sonra start'ta da bu objemizi devreye sokabiliriz. Ana, ana olarak bu kullanılıyor. Ee, bir de bir oyunda biliyorsunuz mesela şimdi bir script'te e, bazen mesela işte atıyorum scriptimizin rigid body'si varsa bir komponentine ulaşmak istediğimizde ya da bu sonuçta bir e, script başka bir script'e, başka bir objenin scriptine ulaşmak istediğimizde bu tarz şeyler Awake'de yapılıyor. Yani e, ilk başta daha önce yapılıyor ki Start'ta bunları daha rahat kullanalım. Böylece performans açısından daha iyi yapılıyor. Hani mesela biz atıyorum bu scriptimizin örneğin rigid body'si olsun. Fizik, e, add component'ten, physics'ten rigid body ekleyelim. Şimdi biz bu rigid body'ni rigid body'ye ulaşabilmek için nasıl yapıyorduk? İlk başta bir rigid body türünden bir tane bir değişken oluşturuyorduk. Sonra bu rigid body'mizi get component'la elde ediyorduk. İşte get component rigid body yapıp Artık biz bu rigid body'mizin mesela R B nokta gravity dediğimiz zaman, yüz gravity dediğimiz zaman gravity'sine ulaşabiliyoruz. Ee, işte bu tarz komponentlere ulaşma ya da başka scriptlere ulaşma genellikle, yani referans tarzı işlemler genellikle awake, awake metodunda tanımlanır. Bu daha performanslı olduğu söyleniyor. Biz bunların aynısını, aynısını start'ta yapabiliriz. Ama özellikle referans tanımlama ya da e, hani bazen oyunumuz gereği scriptimizi o an aktif, bir objemize script bağlı ama o an aktif etmek istemiyoruz bir özelliğinden dolayı. Ama onun içindeki işte referansları olsun, pozisyonu, konumları olsun, özellikleri olsun hazır halde gelmesi istiyoruz ki o esnada e, kasmasın, yani bir optimizasyon açısından daha rahat çalışsın diye işte bu tarz şeyleri Awake'de yapabiliriz. Yalnız önemli nokta şu: Awake ve Start metotları e, bir obje oyun başladığı zaman, hani bir obje aktif olduğu zaman e, ömürleri boyunca, hani o obje yok oluncaya kadar bir kez çalışır. En önemli noktası bu. Birer kez çalışır ve oyunun başını, o objenin e, oyun başladıktan sonra o obje aktif olduğu anda, çünkü biz bazı objeleri instantly, hani oyunun başladığında o objemiz olmayabilir. Mesela gemimiz ateş ettiğinde ateş ettiği işte o lazer ya da mermi neyse onu oluşturmamız lazım ve oluşturulacak olan o lazer ya da mermi, o da bir objedir. İşte bu obje girdiği zaman işte bazı işlemler yapmasını sağlayacağız. Bunun gibi bazı objeler oyunun başında olabilir. Mesela işte o, o oyunumuzda kullanacağımız player gibi ya da işte yürüdüğümüz platformlar gibi, bazıları da işte ateş ettiğimiz mermi gibi sonra oluşturabiliriz. Ee, bu tarz şeylerde işte oyun gereği, o anda şu an aklıma bir örnek gelmiyor da oyun gereği e, o an aktif etmek istemeyebiliriz bir objemizi. Sadece yeri geldiği zaman ya da bir şey tetiklendiği zaman onu aktif edebiliriz. E, bu tarz şeylerde e, Awake metoduyla işte o objenin bazı özelliklerini ya da referanslarını verdirebiliriz. Ama e, genel olarak e, şu amaçla kullanılıyor. E, bir oyunda genel anlamda referans belirleme işlemleri, işte şunun gibi ya da dışarıdan başka bir obje oluşma, ulaşma gibi şeyler e, Awake metodunda yapılır. E, Start metodunda ise normal işlemler, bunun değerleri atanır. E, ve sıralama açısından da ilk önce Awake çalışır, sonra Start çalışır. İyi günler.